Ya bugün sizlerle birlikte e, Sigma Jojo, bunun gerçek kanalını açıklamaya koyayım, kardeşim oluyor.
Bugün sizlerle on bin tane hurda toplayacağız. Prolex de yanmıyor.
E, on bin tane hurda toplayacağız.
bin tane hurda toplayacağız.
Bin tane hurda.
on bin
E, şimdiden başlayalım.
Evet,
Evet, ben kırıyorum şu an. Çok fazla konuşamayacağım. Biraz hastayım.
evet, ben de.
Hmm.
Zaten konuşmayı biraz demiştim.
Hmm, doğru ya. Burayı yapacağım. Ben, ben harita yapacağım. Sen e, ateş, e, ateşi yüksel.
Tamam.
Ben biraz yemek top, e, yiyecek, içecek falan topluyorum.
Kömür sende mi?
Ki acık acılığımız sorumuz şişirsin.
Kömür sende mi?
Yok, kömürde pembe. Gel, kömürü buldum. Kömürü buldum.
Tamam.
Aha, kömürü buldum.
Peki.
Şimdi bunu koyacağım ateşe. Şimdi rahat biraz e, şey bulabiliriz.
Oldu.
Neydi?
Yok.
E,
Nasıl yapabiliriz? Ben sen de izlemiyorsun.
evet. Ben de biraz buldum.
Söyleyeyim.
Galiba burada olmalı. Evet, biraz biraz buldum ben de.
Tamam.
Kurtla dövüşüyorum. Aa, öldürecek.
Bende biri var.
Bir, iki, üç tane hurda buldum. Ama binlik hurda.
Neyse sen sen
Bin hurda nasıl yapacağız bilmiyorum ama bakarız. Ama iyi yapacağım. Ben ben sonuna kadar savaşacağım yani. Sonuna kadar yapacağım ben.
Artık sadece kullanmak şey var.
Evet. Hmm, şurada da bir hurda var. Dört tane hurda topladım.
Arkadaşlar çabuk topladığım
Yangın sön. Yangın.
çok çalıyor.
Yangın söndü. Yangın söndü. Destek lazım, destek.
Geldi. Hadi.
Ben ateş toplarım biraz.
Hayır. Hayır, hayır, hayır.
E, sanki şurada bir demir var.
Hayır.
Evet, pervane var. Bunu atın şuraya. Evet. Demir varsa al. Demir olmaz e, çocuğun yerine ama belki olur. Bak. En sonda e, şu elmaslar olan bir kule vardı.
Var.
Oraya saldıracağız. Bakalım e, kaç tane demir çıkacak orada.
Çocukların sesini diyor.
Evet. Orada bay elması da alacağız. Elmas da önemli. Bir, size bir ipucu vereyim. Bakın bir video gelecek. O videoda e, altı yüzlük bir klas alacağım ve üç kişi olacağız.
Arkadaşlar, benim şu an dört yüz yirmi iki elmasım.
İki kişilik.